Asker yoktu, silah yoktu, para yoktu. Kaçmadık cepheden, yılmadık düşmandan. Çiğnetmedik vatan toprağımızı. Cumhuriyeti biz böyle kurduk.
Yakışmazdı bize esaret, damarlarımızdaki asil kandan aldık cesaret. Düşmanları bastırmadık toprağımıza nihayet, Cumhuriyeti biz böyle kurduk.
Düşmanlarımız paylaştılar kafalarını bu aziz vatanı. Anlayamadılar bu topraklar için toprakta yatanı. Vatan için bıraktık şöhreti makamı, Cumhuriyeti biz böyle kurduk.
Açlıkla sefaletle mücadele ettik, yetmedi. İçimizdeki hainleri, ümitleri tükettik. Cumhuriyeti biz böyle kurduk.
Silahsızdık. Düşman saldırdı birçok cepheden. Silah yaptık tavadan tencereden. Cumhuriyeti biz böyle kurduk.
Samsun'dan doğan güneş Anadolu'ya yayıldı. Genç, yaşlı, kadın, erkek silaha sarıldı. Cumhuriyeti biz böyle kurduk.
Ya istiklal ya ölümü parolamız birlik, biz Cumhuriyeti böyle kurduk.
Önde Türkiye Cumhuriyeti'nin önderi, arkasında binlerce gönüllü neferi. Kurtardık ellerinden Çanakkale, Afyon, İzmir'i, Cumhuriyeti biz böyle kurduk.
Vatan dedik bu topraklara, vatan ettik, suladık her yanını kanla. Yüreğimizde kocaman imanla, biz Cumhuriyeti böyle kurduk.
Kanımızda vardı özgürlük ateşi, ne fark eder ki düşmanın üçü beşi, karşımızda ne varsa yıkıp geçtik, biz Cumhuriyeti böyle kurduk.
Mermi taşıdı cepheye ninelerimiz, kanılar gıcırdadı yüreklerimizde, esaretin prangası bileklerimizde, Cumhuriyeti biz böyle kurduk.
Sonradan öğrendiler, Çanakkale geçilmez dediler, geçit vermedik. Göğsümüzde tunçtan siperler, Cumhuriyeti biz böyle kurduk.
Çıkardı bağrından Anadolu'nun kahraman askeri, düşmanın böyle pişman ettirdik her birini. Cumhuriyeti biz böyle kurduk.
Destanlaştı cephede Mehmetçik, küllerimizden doğduk bir daha, bir öldük bin dirildik, Cumhuriyeti biz böyle kurduk.
Vatan için, millet için, bayrak için korkmadan ölüme koştuk. En zor günümüzde düşmana karşı coştuk. Cumhuriyeti biz böyle kurduk.
Nerede o yiğitler ki gür sesleri ülkeyi bürür, yürü dese dağlar yürür, dur dese kalpler durur. Kopardılar ayı gökten, bir ipek dala astılar, yurt dediler gölgesine ayaklarını bastılar, Cumhuriyeti biz böyle kurduk.